Herkese merhaba. Bugün sizlerle ıspanaklı omlet tarifi paylaşacağım. İlk olarak tavamıza bir yemek kaşığı kadar tereyağı aldık. Bir miktar da yanına sıvıyağ ilave ettik. Şimdi erimesini bekliyorum. Tereyağımız eridi. İçerisine bir adet yemeklik olarak doğradığımız soğanlarımızı ekliyorum. Bu tereyağımızın yanına sıvı yağını eklememizin sebebi de tereyağı tek başına yanmasın diye bir miktar da sıvı yağ ekliyoruz içerisine. Soğanlarımız yumuşadıktan sonra bir yemek kaşığı kadar salça kullanıyorum. Domates salçası. Şimdi soğanlarla beraber salçamızı da kavuracağım. Şimdi bir süre kavurduktan sonra salçalarla soğanları ıspanaklarımızı ekliyoruz. Bahçemizden topladık ıspanaklarımızı. O yüzden ne kadar olduğu konusunda size bir ölçü veremem ama bir demet kadar rahatlıkla var. Güzelce yıkadık. Şimdi bunların hepsini beraber kavuracağız. Şimdi tuzumuzu ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı kadar da pul biberimizi ilave ediyoruz. Şimdi ıspanaklar kendi suyuyla güzelce pişecek. Şimdi ıspanaklarımız pişti. 3 adet yumurta kullanacağız biz. Böyle göz göz olacak şekilde yerler açıp yumurtalarımızı ilave edeceğiz. Yumurtalarımız da pişti. Şimdi ocağımızın altını kapatıp servise hazırlayacağız. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.